Cümleten selamun aleyküm. Hasta halimle bir video yapacağım. Kerestede yargı dağıtıyordum. Ama ve lakin odada oyuncu kalmadı ya, maç bitti. Hepsi dağıldı. Benim gazabımdan korktular ellem.
Rakip takımı yok et.
Hastayım dostlarım, hastayım hasta. 3 vs 1 en sevdiğim. MPT'min de süresi bitmek üzere. Ne oldu şimdi orada? Ne oldu şimdi orada? Ben anlamadım. 4 vs 1 daha çok sevdiğim. Valla içeri gireli 10 saat oldu. Ve Portekiz Joe Baboycho beni vurdu. Ulan artist. Yok lan. Ulan diğer tarafa baksana şerefsiz. Bir adam keseceğiz ona da. Öyle öyle öyle. Sen ne yapıyorsun orada? Helal lan sana. Şu Groza'nın gazabına uğruyoruz ya. Tırırt headshot, tırırt headshot. Biz MPT ile şöyle vurabiliyor muyuz? Bir bakın. Helal. Aa, başlayacağım ya Grozan'a da oyunun içine ettiler ya. Bu ne yapıyor lan burada? Hoş lan köpek. Ay hoş. Gel lan buraya. Hoş lan köpek seni. Ah be, bana yapılır mı ya? Bana bana bana. Haydi bir kişi uçtu. Geber lan. Artist almış Groza'ya gelmiş burada hava atıyor. Wii.
Hey gidi gençliğim olaydı böyle mi olurdu? Kaç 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 kaçarsın. Kaçarsın. Nereye kaçıyorsun ya? Adamlar kaçtırır mı? Ha şuna bak ya, 13'e 8 KD'm düştü resmen. Alayını doğrayacağım ya. Alayını kuşbaşı kuşbaşı yapacağım ya. Şuna bak tipe tipe. Kaçma lan. Artist seni, senin artistin kime? Wii. Olacak o. Olacak. Wii. Şerefsiz sıkma lan. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Ah ulan ah. Wii. İkinci şansa vurdum ya. Böyle bir şans, böyle bir bal yok. Oha lan oha. Ateistler bunu da açıklasın. Bu ne kadar dandik bir oyun oldu ya böyle. Önüne gelen bala headshot atıyor. Tam kesmelik duruyor şu an. Şu an şurada tam kesmelik duruyor ya. Drop girdi, drop drop. Drop da drop drop. Ne kahinler gördük. Wii. Ah lan ah. Şu rezilliğe bak ya. Şu rezilliğe bak ya. Böyle skor mu olur ya? Ya ben senin yapacağın işi.
Elen. Çıkmış orada 2 saat ateş ediyor ya. Millet de utanmada kalmadı. Sakin aslanım, sen bu yollara yeni başladın, ben dönmekteyim. Hadi bir bal. Arka arka arka. Nereye gidiyorsun aslanım? Daha gidenler dönmedi. Arka arka. Ey gidey. Uy, o ne lan? Adama bak ya.
Anlaşıldı.
Olacak o. Olacak. Uy. Patlattı lan beynimi. Şuradaki botu bari alayım ya. Şunu bari alayım ya. Burada canımı sıkıyor 2 saattir. Ne oluyor lan? Beni biri vuruyor ama. Ne yapıyorsun orada? Uy, ulan onu öldü sandım ya. Tüm adam birini vurdu ama. Hey gidey. Olacak o. Olacak. Hiç bomba yemedi ya. Ah be. Oy, kesiyor lan beni. Videoda doğrayacaklar benimle, eğlenecekler lan bunlar. Hadi hadi, vakit yok, hadi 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 hadi, go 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 go, seri seri seri.
Öl lan. Şuna bak ya. Şuna bak ya. Gösterin lan bana kendinizi. O ne be? Uy. Hey de gençliğim olaydı böyle mi olurdu? Maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Akıyor akıyor. Ya nasıl ya, nasıl ya, ben geçmişim orada köşeye.
Maçı kazandın.
53'e 10 22. Hey gidi hey. KD'm düşmüş resmen. Bu da böyle kısa bir videocuk olsun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle efendim. Esen kalınız.